İnandığınız ve gerçek olduğunu sandığınız şeyler ne yazık ki bir adım ötenizdeki gerçekleri bile görmenizi engeller. Unutmayınız ki gözlerinizin bir santim ilerisine konulacak bir perde, o perdenin arkasında kalan koca bir dünyayı görmenizi engelleyecektir. Ve inançlarınız arkasında kalan her şeyi görünmez kılan kalın bir perde gibidir. Aslında bir davranış üretme motoru olan beynin en hayati işlevlerinden biri ayırt etmek ve mukayese etmek olduğu için kendisine insan diyen canlı, diğer bütün canlıları hayvan kavramı altına yerleştirmiştir. Bu ise beyin dediğimiz organın o canlılarda ne iş gördüğünün anlaşılmasını ve insanların kendilerini daha doğru tanımalarını olanaksızlaştırmıştır. Pekala, aklınızı karıştırabilecek teknik detaylara girmeden en basit noktalardan başlayarak beynin tüm canlılarda hangi amaçla ne tür davranışlar ürettiğine bir bakalım. Madde bir. Yeryüzündeki tüm canlılarda canlı olmalarını sağlayan bedensel yapılarında tahribat yaratacak, ölüme sebep olacak hasarlardan kaçınma eğilimi bulunur. Bu davranış biçimi yaşamın temelini oluşturur. O yüzden ilk olarak beynin nasıl savunma refleksi ürettiğine bakacağız. Gözlerinize hasara sebep olabilecek bir cisim ya da birinin parmağı yaklaştığında göz kapaklarınız otomatik olarak kapanır ve gözlerinizi hasarlardan korumaya çalışır. Ya da farkında olmadan elimiz arkamızdaki kızgın bir demire değdiğinde henüz ne olduğunu bile anlamamıza fırsat bulamadan beynimiz elimizi hasara yol açan etmenden uzaklaştırır. Bu savunma davranışının neden oluştuğunu anlamak için bakmamız gereken yer, bu savunma davranışının ortaya çıktığı ortam olan doğadır. Yoksa bugünkü yaşamımızı dikkate alarak varacağımız tüm sonuçlar bizi yanıltır. Bir canlı, mesela bir ceylan ya da geyik, ayağından yaralandığında ya da bir diken batması nedeniyle topallamaya başladığında kendisine saldıracak bir aslandan kaçma şansı bulamayacak, hatta su ve yiyecek kaynaklarına dahi ulaşmakta zorlanacak, ölüm kaçınılmaz olacaktır. Doğada hayatta kalabilmenin temel şartı asla yaralanmadır. Asla yaralanmamak içinse bir enfeksiyon kapmamıza sebep olacak iğne başı kadar hasarlardan bile kaçınmamız ve mesela bize yönelik tehlikeleri fark etmemizi sağlayacak olan göz gibi organlarımızı korumamız gerekmektedir. Peki beyin bizi ve diğer canlıları ne yaparak, nasıl ve neden koruyor?
Tabi beyni ona veri ileten göz ve kulak gibi organlardan ve tüm bedene ve deri altına yayılmış ileti ağı olan sinir sisteminden bağımsız ayrı bir varlıkmış gibi ele almamız olanaksızdır. Şimdi bir iğnenin yaratacağı hasardan ve beyninizin nasıl tepki üreteceğinden söz edeceğim ama öncelikle dikkatinizi çekmem gereken bir şey var. Bedeniniz açısından bir iğnenin uzunluğu ya da kalınlığı veya vücudunuza ne kadarlık kısmının girip girmediğinin bir önemi yoktur. En ufak hasar yaratan her şey ölümcül tehlike olarak algılanmaktadır. Bir iğne ya da kızgın bir demir derinize temas ettiğinde deri altına yayılmış kılcal sinirlere de hasar verip tahrip etmeye başlar. Yani canlı olmanızı sağlayan yapı hasar almaktadır ve yaşamaya devam edebilmek için kaçınılması ve korunulması gereken bir tehdit vardır. İşte sinirlerinizde tahribat yaratan ve ölmenize yol açabilecek ve kendinizi koruyup yaşamaya devam edebilmeniz için karşı koymanız gereken etkiler beyin tarafından acı dediğimiz şekilde, yani bir hasar bilgisi olarak algılanmaktadır. Doğada işler sandığınız gibi yürümez. Kendisine insan diyen canlı dahil olmak üzere her canlıyı kendini korumaya çalışmak zorunda bırakan şey acıdır. Ve acının varlığı canlıların kendilerini korumaya çalışmak zorunda kalması yüzünden milyonlarca yıldır yaşamın sürmesini mümkün kılmıştır. Bu temel savunma mekanizmasını çok iyi ve çok doğru biçimde anlamamız gerekiyor. Adım adım nasıl gerçekleştiğine bir kez daha bakalım. Bir canlıyı canlı yapan bedenin de ölüme yol açabilecek hasarlar yaratmaya başlayan etkenler sinir sisteminde hissedilen harabiyet üzerinden acı dediğimiz biçimde algılanıyor. Acı asla karşılaşıp yaşamak istemediğimiz, çünkü ölümcül etkiler altında olduğumuzu fark etmemizi sağlayan bir hasar bilgisi. Ve acı karşılaşıp yaşamak istemeyeceğimiz bir şey olduğu için ölümcül etkilere karşı kendimizi savunmaya çalışmak zorunda kalıyoruz. Kendimizi korumamızı sağlayacak olan savunma refleksini gösterebilmemiz için öncelikle ölümcül bir etki ya da tehlike altında olduğumuza dair bilgi edinebilmemiz gerekmektedir. Ve işte tüm vücudumuza yayılmış olan sinir sisteminin varlık sebebi ve en önemli iki işlevinden biri de bu zaten.
Elinize bir diken batmaya başladığı ve sinirlerinizde hasar yaratmaya başladığı anda beyniniz nerenizin hasar gördüğünü acı biçimindeki algılama üzerinden tespit ediyor ve elinize hasar veren etkenden uzaklaştırmanızı sağlayacak olan komutu üretiyor. Buna savunma refleksi diyoruz. Peki ama bir aslan bir geyiği ısırıp dişlerini geyiğin boynuna geçirdiğinde ve geyik acı hissetmeye başladığında artık kendisini korumak ve kurtarmak üzere yapabileceği hiçbir şey kalmamış oluyor. Böyle bir duruma düşmenizi önlemek üzere beyniniz nasıl bir mekanizma üretiyor? Adım adım her yönü ve işleviyle beyni anlatacağım bir dizi video oluşturacağım. Ama sizden de abone olmanızı ve beğeni koymanızı rica ediyorum.